30 Aralık 1903'te Chicago'daki İroquois Tiyatrosu'nda sahnelenen bir oyunda sahne ışıklarından sıçrayan bir kıvılcım tiyatro perdesini tutuşturdu. Yangın hızla yayıldı ve panik başladı. Sayıları 1900'den fazla olan seyircilerin çoğu çıkış kapılarına doğru koşmaya başladı. Ancak orada çok büyük bir sorun vardı. Tiyatronun çıkış kapıları içeriye doğru açılıyordu. Korku içinde kaçışan insanlar kapılara yüklendikçe içeriye doğru açılan kapıları açmak daha da zorlaşıyordu. İtfaiye 15 dakika sonra yangın yerine ulaşmış olsa da 602 kişi çoktan hayatını kaybetmişti. Bunların çoğu çıkış kapılarının önünde, açılmayan kapıların ardında can veren insanlardı. Bu felaket Amerika'da bina güvenlik ve yangın yasalarını kökten değiştirdi. Bugün Amerika'da halka açık binalarda sadece acil çıkış kapıları değil, normal giriş çıkış kapıları da dışa doğru açılır. Ve bunun nedeni İroquois Tiyatrosu'nda yaşanan trajedidir ve Amerika'nın bu trajediden çıkardığı derstir.